Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Cesur'la Kumlu Park'tayız. Cesur, neredeyiz biz? Kumlu Park'ta mıyız? Vay! Ne yapıyorsun Cesur? Vay, pet şişe kum doldurmaca. Vay arkadaş ya, bu nasıl bir güzel oyun acaba? Cesur? Cesur, kumları oraya mı boşaltacağız?
Köyler birbirine karşı.
Hmm.
Köyler birbirine karşı. Burada bu tarafta da karınca var, bu tarafta da.
Adın ne senin? Senin ismin ne?
Karıncalara yuva yapmış o.
Biliyorum, az önce konuştuk biz onunla.
Evet Cesurcuğum. Aa bak ne getirdim sana, bunları da yapabilirsin.
Evet Cesur, bak sana neler geldi.
Aa bunlarla pasta yapabilir bence.
Al bakalım Cesur. Sana kalıp geldi.
Pasta yapalım mı?
Ellerime kum oldu.
Ay.
Çok komik.
Kum atma abine ama.
Vay, Cesur abisiyle mi oynuyor?
Kum atma abi, tamam mı?
Abla bu koltuk sanki bir değişiklik. Ben kaçarım senden. Sen bana kum atamazsın ki.
Vay, meydan okumaca.
Atla göreyim, atla göreyim, atla göreyim.
<laughs> Yok, kum, gö kum atmasın, evet kum atmayalım.
Atmasın, atmasın.
Cesur. Cesur.
Al küreğinle doldur anne.
Ben de buraya kaldım ama. Abla burada bir sürü var. Ben alayım. Tam içine yarar.
Hep buraya gelin.
Sazıcıyla.
Sen burayı kumla mı dolduracaksın? Kum havuzu mu yapacaksın sen burayı Cesur?
Evet.
Hı? Bak burada pasta da yapabilirsin biliyor musun?
Ben de
Doldur bakalım. Evet sen de yapabilirsin.
Bak ben çubuk buldum. Ben çubuk buldum bak.
Herkes, aa anneciğim.
Evet, Cesur burayı kendini sandı.
Bakın ben çubuk buldum. Bakın ben çubuk buldum.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Ne yapacağız çubukla?
Evet oynayabilirsin.
Bakın ben çubuk buldum.
Burada herkes oynayabilir değil mi? Evet bak abi sana gösterecek şimdi nasıl topladığını. Sen de yapsana.
Bakın ben çubuk buldum.
Yapma, kum atmak yok anneciğim, tamam mı? Kumları buraya atıyorsun. Tamam mı tatlım? Dur aşkım, dur aşkım. Bak abi nasıl yapıyor? Sen de onun gibi yapmak ister misin?
Evet arkadaşlar.
Evet.
Evet çocuklar, kum parkımıza hoş geldiniz.
Hadi hızlıca hızlıca.
Kum parkında bakalım neler var. Vay, bir batık gemi. Cesur ne yapıyorsun orada? Evet arkadaşlar, Cesur coştu. Kumlara kendini bıraktı.
Küreğin nerede küreğin?
Cesur kürek nerede oğlum?
Daha yerden at. Canım benim bak yüz, senin de yüzüne gelir. Daha yavaş at.
Heh.
Öyle atma, öyle atma.
Buraya geldikten, buraya geldikten sonra yüzünüze gelmesin.
Öyle atarsan saçımıza gelir. Ha öyle bırak, yüzümüze gelir yoksa.
Aferin.
Bakın bakın.
Bu parktaki çocuklar çok akıllı maşallah.
Bak bak ben turuncu iğne gibi bir şey buldum.
Onunla ne yapacaksın?
Hmm.
Bu yol yapacağım.
Evet, yol yapacakmış.
Bak. Çizi yap.
Evet arkadaşlar, Cesur'un arkadaşları çoğaldı.
A C yapabiliyor muyuz? Bundan A C falan yapıp yazabiliyoruz. Abla gemi yapayım.
Evet, burada yemeği yapan arkadaşlar da var.
Şimdi.
Başladık.
Vay. Tık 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 tık
Karaya
Ben istemem
tık.
giriyorlar.
çünkü.
Allah. Cesur. <laughs> Çok mu sevdin kumları oğlum? <laughs> Cesur şu anda kumlarla.
Denize gidemediği için kumda yüzüyor.
Evet, Cesur kumları çok özledim. Normal Cesur sen denizi çok seviyorsun değil mi oğlum?
Yapma.
Cesur. Parkı, parkı gezelim mi biraz?
Cesur hadi gel pasta yapalım gel. Gel pasta yapalım. Nerede küreğin? Nerede küreğin? Getir bakayım dolduralım bunu gel. Getir. Nerede küçük yeşil kum? Bak burada gel gel.
<laughs> Cesur ne yapıyorsun? Cesur ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Cesur? Allah Cesur. Cesur arıya bindi. Arı mı bu, ne bu Şeyma?
Karınca.
Karıncaya bindi Cesur. Yürü karınca yürü. Şu an Cesur karıncaya bindi be. Vay arkadaş bu nasıl bir güzel karınca.
Aferin sana.
Bakın.
Daha hızlı, daha hızlı. Evet, aferin sana.
Hızlı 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 Cesur.
Karıncalar çok çalışkandır biliyor musun sen?
Evet, karınca çok çalışkandı Cesur. Bak orada Uğur böceği var Cesur, onu da bin. Cesur.
Durun, gelin gelin.
Binmeyecek misin?
Gelin galiba bir şey buldum. Bir şey buldum galiba kum makinesi.
Evet.
Vay Cesur Uğur böceğine de biniyor. Ha Cesur hızlı hızlı.
Bakın kum makinesi.
Oley.
Galiba kum makinesi galiba.
Evet, oradan su geliyor.
Tık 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 tık. Cesur hızlan Cesur hızlan hızlan hızlan. Tık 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 tık. Ona da binelim. Hatta ona da binelim. Yunus balığına binelim.
Bu çubukla bir şey yapalım mı? Bunlar çubukla bir şey yap.
Cesur seni bindirelim mi ona?
Mesela böyle dinozor yapalım.
Annesi. Bindirir misin? Ona binecekmiş.
Dinozor yapalım mı?
Gel Cesur bin hadi sen ona.
Binemedin mi sen?
Bak bir tane sivri uçları var.
Binemedi ona.
Hem düştün.
Ölüyorum.
<laughs> Kaydın.
Düştü. <laughs> Cesur düştü.
Ama burası biraz tehlikeli senin için şu an.
Bak bunun sivri, sivri uçu var.
Evet, çok e, dikkat et eline batmasın, tamam mı?
Şimdi
Oturabilecek misin? Gel bakalım. Hangisine bineceksin şimdi?
evet.
Hangisine bineceksin?
<laughs> Evet arkadaşlar, Cesur sırayla baştan baştan başlıyoruz.
Şey yapalım mı ki?
Cesur salıncağa da binmek ister misin?
Şu anda Cesur karıncaya bindi.
Ben şimdi Kum savurdu. Kum savurayım mı?
Hızlı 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 hızlı.
Bak şimdi. Gol attı.
Hızlan Cesur, hızlan hızlan. Hangisine bineceksin? Koş ona bin.
Cesur bir de bir şey söyleyeceğim.
Kumdan kaleye.
Şurada teknenin dümenini çevirmek ister misin?
Aa, tekneye dümeni mi çevirecek Cesur?
Yaprak, sümük, yaprak, yaprak koymuşlar.
Allah.
Sümüklü böcek zannedeyim diye korkayım diye.
Anneciğim niye öyle yapıyorsun? Bırakabilirsin. Gel. Hadi sen bizi tekneye götür. Tamam tamam abla oynayabilir onunla. Oynasın biraz. Oynasın biraz onunla.
Vay, Kaptan Cesur. Kaptan yolculuk nereye? Kaptan yolculuk nereye?
Balık.
Ne olur mu? Şu dümenden de bak bakalım daha çok var mı gideceğin yere? Bak bakalım.
Ben de geleyim mi?
Bak bir yolcu bile geldi, gördün mü?
Ben kovacağım.
Otobüse koyayım, sen de onu götür.
Ben istemiyorum işte ya.
Tamam. Hadi dümenden bak bakalım Cesur.
Ben bakacağım.
Evet.
Ben, ben korkmam ama. Ben öldürürüm. O, o neyi gördüyse öldürürüm kafasını.
Ben seni tutarım. Böyle ileriye bakacaksın anneciğim. Hı? Bakalım böyle.
Gözlerini oraya koy. Ama kullanma.
Daha çok var mı gideceğimiz yere acaba? Var mı daha çok yer?
Timsah var. Timsah gördüm ben buradan.
Timsah mı var?
Hemen öldürmem lazım buradan.
Hadi bakalım.
Hemen öldürmem lazım buradan çıkıp. Süper gemi. Kum kum. Gözüne kum kaçtı. Öldü. Öldü. Gözüne kum kaçtığı için öldü.
Olsun, onlar da ölmesin, tamam mı? Size zarar vermiyor ya, ölmesin.
Şakacıktan öldü. Şakacık.
Sakın.
Yapma.
<gasps> Cesur bu ne? Arı mı? Arıya mı bineceksin sen? Vay, arıya bak. İnanmıyorum. Hadi binebilirsin Cesur bence ona sen tek başına.
Aa, arıya mı bineceksin sen?
Arı, arı, arı.
Gel bakalım.
Arıya kum atacağım, çekil. Gözüne kum gir.
Dur yok, kum atma, o binecek şimdi. Tamam mı?
Biraz sonra.
Sen başka bir yere kum at.
Buraya atacağım o zaman. Kum yağmuru yapıyorum.
Cesur, arılar nasıl uçuyor? Nasıl ses çıkartıyor arılar?
Arı mı? Bence de.
Vız yapma mı Cesur onlar? Yap bakayım. Vız.
Abla var, buraları bozuldu Çok güzel.
<laughs> Cesur bir daha söyle bakayım, duymadım. Nasıl yapıyorlar? Cesur.
Eğlenceli. Bak. Islak kuma bastım.
Olsun. Cesur, arılar nasıl ses çıkartıyordu?
Islak kuma bozmak ne kadar da eğlenceli.
Vız.
Ben korkmadım ki sesinden bile.
Vay Cesur'a bak ya. Tek başına arılara bindi. Uçan arı.
Hemen öldürdüm. Öldü.
Dur.
Öldü.
Şey, kum, kum gelmesin kardeşim gözüne, tamam mı?
Cesur sen timsah mı bindin?
Yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar, Cesur timsaha da bindi. Dur Cesur kalkma.
Abla siz bunu beş dakika böyle bırakın, giderken kumu dökün. Timsah şekli çıkar.
Cesur gidiyor.
Bu kaplumbağa.
Geliyorum. Hay, kum eğlenceli ne kadar bu.
Kürü.
Ben de peşinizden geliyorum sizi takip.
Cesur sen gene mi karıncaya bindin? İnanmıyorum ya. Sen şimdi gene karıncaya mı bineceksin?
Yapmak ister misin?
Kolay yaptım ben.
Ama ıslak kum koyman gerekiyor.
Buradan.
Hızlan Cesur, hızlan hızlan hızlan. Hızlan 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 hızlan.
Bak sen de buna bak.
Hangisi sırada? Vay vay vay, Cesur'a bak ya.
Gel karşılıklı binelim mi oyuncakla? Hadi bir yere sen bin, bir yere ben bineyim, tamam mı? Sıkı sıkı tutun bakalım. Düşme. Aman. Cesur dur, ben de binecektim.
İndi. Cesur indi.